Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir et sote veya et yemeği e, tarifi vereceğim. Mutlaka herkesin denemesini istiyorum. Harika bir lezzet. İki kişilik yapacağım bunu. E, yaklaşık üç yüz gram kadar kuşbaşı doğranmış etimi e, kısık ateşte ağzı e, kapağı kapalı şekilde e, pişiriyoruz arkadaşlar. Tuzunu e, isteğe bağlı kırmızı toz biber koyabilirsiniz veya normal kırmızı biber koyabilirsiniz. Ee, en önemli özelliği içinde reyhan olması arkadaşlar. Et yemeklerinde mutlaka reyhanı deneyin. Ee, bir kez denerseniz vazgeçemiyorsunuz. Ee, bu şekilde e, baharatını koydum. Kısık ateşte e, suyunu çekene kadar pişireceğiz. Ee, burada arkadaşlar kapya biber isteğe bağlı oranını size ayarlayın. Bir baş soğan ve en önemlisi e, salatalık turşusu iki adet e, koydum. Etin çoğunluğuna göre koyabilirsiniz. Ben üç yüz gram kadar et kullandım ve bir tane de domates. Etimiz hafif suyunu çekmeye başlayınca arkadaşlar şu an ağzı kapalı şekilde çok kısık ateşte, en önemlisi o, kısık ateşte ağzı kapalı şekilde pişiriyorum. Daha sonrasında tüm malzemelerimizi içine ekleyip bir üç dört dakika, yani o soğanla kapya biber tam böyle ölünceye kadar kavuruyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde birazcık kavuruyoruz. Ondan sonra yemeğimiz E, olmuş oluyor. Bu şekilde e, çok pratik bir yemek aslında. Özellikle reyhan ve e, içindeki turşunun tadına e, inanamayacaksınız. Mutlaka denemenizi istiyorum. Yemeğimiz bu şekilde arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.